Bugün Fortnite'da farklı bir challenge deniyorum. Kurallar çok basit. Sadece bir tane sandık açabilirim ve o sandıktan ne çıkarsa çıksın sadece oyun boyunca onu kullanabilirim. Çıkan şeyle oyun kazanmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu video bu kanalın ilk videosu. Gameplay içerikleri atacağım bu kanala. Şimdiden abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoluk seste bir sıkıntı oldu, düzeltemedim. Kusura bakmayın ama ileriki videolarda daha düzelecek. Teşekkür ederim şimdiden. Keyifli seyirler diyorum efendim.
Onu alacağım. Seni alacağım. Abi bir dakika şunları atayım da. Karıştırmak olmasın. Şu çıktı, şu çıktı. Tamam. Kalkan çıktı abi en azından. Da bu silah çok kötü ya. Abi bir tane shotgun istedim. Başka bir şey istemedim ya. Niye zıplıyorsun? Çok zor oluyor böyle ya. Oo, ne haber gülüm? Gülüm dur. Dur dur dur. Hop paşam. Aynen öyle. Bunun mermisi kalmazsa bu arada hani çok fena otururuz. 15 abi çok iyi. Evet mermisi kalmadı. Ya abi bot zaten, gel buraya. Gel buraya. Aynen. Tamam. Tamam. Hı. Şu an öldürdüm mesela. Mermim yok ya. Kaç? 27 okey aslında. Elim ayağım tutacak keşke. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Köpek seni. Bu değil, bu değil. Bunu kullanmak yok. Yok. Bir tane kalkanımı içeceğim. Bir tane potumu içeceğim. Bakalım. Gel buraya gülüm. Mermi var değil mi? Yok abi. Dikkatli kullanmam lazım. Dikkatli kullanmam lazım. 14 tane mermi ne ya? Gel buraya. Çok iyisin. Mermi düşsün abi. Mermi düşsün. Keşke şu shotgun çıksaydı var ya hani. Bir tane shotgun alsam büyük ihtimalle güzel oluyor da. Yani mermimi düzgün harcamam lazım ya. Çok bonkör harcıyorum da. Abi kaç taneydi? 2 tane kalmıştı değil mi? Tamam, 2 tane kullanabilirim oradan. Şey yapmayalım sonra sıkıntı çıkmasın. Ne haber gülüm? Bekle. Yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aynen. Tamam. Ya bu silah aslında kötü değil ama işte hani hem yakınlaştığım için de rakibin shotgun'ı varsa çok sıkıntıya düşebiliyorum. Bu ne yaptı lan az önce? Abi bunun shotgun'ı var. Ah! Bir tane şey çıksın ya. Bunlar niye böyle gözüküyor? Bir tane bak. Shotgun istiyorum. Bir adet shotgun. Onu nereden alacağım biliyor musun? Yani şu madalyonu kullanamıyoruz ya. Gerçi şu madalyon olduğu yere geldik, sıkıntı çıkar. Şuradan alacağım ya. Şu evden alacağım. Buradan güzel bir şeyler çıkabilir. Bunu kullanamazdık. Bunu kullanamazdık. Bu sıkıntılı. Kanka gelme ya. Gelme ya. Gelme. Gelme dur. Heh, seni kullanabilirim. Shotgun. Tamam. Okey okey okey. Evet, kötü shotgun ama okey yani. Hani yine iyidir. Sıkıntı yok.
Alabilir miyim? Alırım. Bot zaten bu kardeşler. Oyunu alabilir miyim diye soruyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya sen? İçinden başka bir şey çıkmadı mı lan o sandığın? Ben bakmadım da. Nerede açtık biz o sandığı? Şurada açtık. Okey tamam, bunu da alayım. Ne olur ne olmaz kalsın. En azından candır abi. Gülüm dur. Dur gülüm. Dur. Hop. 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 Hoppa, görüşürüz. Kendine iyi bak. Ha, bu shotgun'ın şey olayı kötü ya. Reload atınca hani nasıl girdim abi oraya? Reload atınca şey oluyor. Neydi adı? Yarım saat bekletiyor yani. Bir tane koyup vuramıyorsun adama. 2-3 tane doldurması gerekiyor. Bu biraz sinir bozucu. Bayağı sinir bozucu hatta, ne biraz ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bak. Geçmiş olsun ya. Geçmiş olsun. Abi ses hadi. Hop bay bay. Hop. Görüşürüz. Kendine iyi bak orada. Kalkanımız azalmadı. Kalkanın azalmaması lazım. Gerçi damage yediğimiz anda kalkan azalacak büyük ihtimalle. Eğer şey olursa bir tane kadar bir bot sanırım. Şu yürüyüşten belli, bu yürüyüşten belli de. Niye öyle o kadar vurdu ya bana? Dur gülüm dur. Dur sakin ol. Benim bu bir dakika. Bak. Farede bir sıkıntı var ya. Ya daha doğrusu farenin etrafındaki eşyalarda bir sıkıntı var. Gel şuraya. Gel gülüm. Al gülüm. Ver gülüm. Abi ölür müsün? <laughs> Aynen. Aynen vurma. Vurma. Ha tamam. Tamam beni korkuttun. Beni şaşırttın. Beni şaşırttın. Selam. Oha. Oha. Bu ne bu? Ne? Nasıl lan? Onunla mı vurdu? Vay ama. Böyle bir 4 mü 5 mi? Hani biraz insan rahatsız oluyor. Şuraya sıkıntı yok abi, yapacağız. Sıkıntı yok, rahat olun. Bunlar bizim işimiz abi. Bunlar bizim işimiz. Şu evden alacağım bir tane sandık bakalım. Nerede? Burada yok mu abi? Ciddi misin sen ya? Nerede? Abi sandık olmayan ev mi olur ama? Adamın yanına geldim bir de ya. Dur dur vurma. Bir dakika. Vurma gülüm. Oğlum sandık yok. Burası ev ama. Üstte var mı? Abi dalga mı geçiyorsun ya? Şurada var mı? Hadi burada olsun bari ya. Hiçbir şeyim yok abi, vurmayın durun. Dur vurma gülüm. Hah. Seni aldım. Ne bu? Aynen abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kanka ölür müsün? Oo sen kötü birisin ya. Sen belalı bir tipe benziyorsun ama öleceksin yani, yapacak bir şey yok ona. Ne güzel itemleri var ya. Şunu alırım ya. O kadar değil abi.
Abi acilen benim buradan uzaklaşmam lazım biraz. Shotgun'ı var sanırım. Oo. Oo. <laughs> Aşağıya bırakıyorum. Özgürlüğüne kavuşturuyorum onları. Abi eğer bu elde olmazsa skin değiştireceğim. Sanırım bence skin odaklı bir şey olabilir hani mesela. Şanssızlık getirmiş olabilir bize. Evet abi çok iyi. Yani şu ana kadarki en kötü lootumu aldım bu elde hani. Cidden. Aynen abi. Aynen tamam, burada şu an. En kötü loot'u aldık. Bakalım ne olacak. Hayır abi, shotgun'la olmaz. Öyle olmaz. Öyle bir şey yok. Gülüm dur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O kadar da değil. Koruma kalkanımız var. Hani cidden en kötü loot falan ya. Ya şunu alabilmeyi o kadar çok isterdim ki hani. Cidden. Oo, orada bir bot partisi dönüyor. Bot kardeş canlar. Gel buraya. Aa bu şey değil mi? Aynen. Şey. Nerede? Saitama madalyonu yok mu lan bunda? O tek atmadı mı ona? Ben tek attı gibi gördüm de. Atmadı sanırım. Şu arkadaş ne yapıyor? Nerede? Aa gördüm seni. Bir tane vurduk. Ufak bir dokundurdum. Şöyle sana doğru geleceğim ben ya. Aynen. Dur dur dur. Dur gülüm, vurma gülüm. Tamam güzelsin, çok iyi. Sen ne yapıyorsun ya oradan? Abi seni kullanamam ya. Hani böyle ufak ufak tacizlerde bulunacağım buna. O kim o inen? Abi bu ne ya? <laughs> Bunu şey sıkmayın abi. Şöyle. Şöyle nasıl smooth oluyor. Abi de vurabilsem de bir canı var abi bu arada. Bak tek bir vuruş. Gördün mü? Gel abi buraya. Gelme. Vazgeçtim, özür dilerim. Özür dilerim bu arada. Özür dilerim bu arada. Beni bot zannediyor şu an. Yok lan. Bunun canı mı az lan? Değil sanırım ya. Ne yazık ki. Yaklaşma. Yaklaşma. Aa! One Punch Man şeyi var. One Punch Man şeyi var. Dur dur dur. Vurma. Aynen. Nereye gitti lan o? Ha köpek seni. One Punch Man var mı? Yok abi, niye? Neden? Gülüm ne haber? Saitama. Saitama nereye? Beni bırakma. Gel buraya. Ya bu itemle bu loot'la ben oyun kazanmak <laughs> istemiyorum bu arada hani. Cidden. O yüzden hiç umurumda değil yani ölüp ölmediğim şu an. De şu kardeş can niye ölmüyor mesela? Canın kaç senin abi? Kaç canlısın ya sen?
Burada değil mi o? Birader uzak dur benden. Aynen vurdun şu an. Şu an vurdum mesela. Abi bu Saitama kimden? Niye? Bende gözükmüyor. Ben sürekli vurmaya çalışıyor insanları. Bunu alayım ya bari. Canım sayısın. Saitama kimde oğlum? Niye bana bunu vurmaya çalışıyorsunuz ya? Nereden sıkıyor ya? Ne haber? Oo sen biraz tehlikeli birine benziyorsun. Ben kötü bir oynayışa sahibim. Ya bir tane shotgun çıkmadı ya. Ben ona üzüldüm ya. Hani cidden bir shotgun çıkmaması beni çok derinden yaraladı yani. Abi ne haber? Abi ne haber? Dur abi. Gel abi. Çok iyisin abi. 3 kişi kaldık. Şurada bir kardeşten var. Kendim skinini. Oo sen. Ne yapıyorsun ya sen? Sondaki bot mu acaba ya? Abi nerede bu? Neredesin? Hadi. Abi tek kişi kaldık. Bulamıyorum şu an. Ve o da şurada sanırım. Çatının üstünde galiba ya da evin içinde mi bilmiyorum ki. Şurada. O nerede tam olarak yani? Aa şurada lan. Aa bu sıkıntılı bir şey değil mi? Ben gidiyorum abi şimdi buradan. Bot mu insan mı anlamadım ki. Bot ya bu. Bu bot abi. Gel gülüm. Basitti.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.